Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bu videoda da fırçasız motorlara geçiş yapıyoruz ve bunlardan elektrik enerjisi nasıl elde edebiliriz? Bunlar içerisindeki çeşitliliklere bakacağız, değineceğiz. Şimdi geçelim videomuza. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, burada birçok fırçasız motorun içini açtık sizler için. Bunların farklılıklarını inceleyeceğiz. Fırça kısmından değinmek gerekirse arkadaşlar, ilk videolardan da bildiğiniz gibi fırça dediğimiz zaman normalde sargımızın, yani rotor kısmımızın normal hareketli bir motordur. Mesela bu fırçalı bir motor. Bu fırçalı motorda arkadaşlar ne oluyordu arkadaşlar? Sargılarımızı bağlantılarının teması için burada gördüğünüz fırçalar kullanılıyordu. Tabi bu kadar büyük boyutlarda olmayanlar da var. Daha küçük motorlar için fırça yapısı şöyle diyebiliriz. Mesela motorun buradaki dönen rotor kısmı şuradaki fırçalara temas edip buradaki plakalara elektrik enerjisini aktarıp buradan da sargıdaki saclarımızı manyetik alana maruz bırakıyordu. Buradaki sargılarımızdan akım akışı gerçekleşerek burada bir manyetik alan meydana getiriyorduk ve bu şekilde de dış kabuktaki manyetik alanla beraber etkileşime sokup buradan hareket enerjisi elde ediyorduk. Şimdi biz bu sefer bu fırça tabii ki bizim için bazı konularda dezavantaj. Özellikle buradaki temas noktalarındaki oluşan sürtünme ve yüksek akım miktarlarında bu fırçanın ciddi anlamda ömrünün hızlıca tükenmesi, bu gibi durumlarda ve uzun ömür sorunu var mesela bunda. Ömrünün ciddi anlamda hızlı bir şekilde tükenmesi ve uzun süreli kullanımlara uygun olmaması. Tabii ki bunun avantajları olduğu için mesela fiyat en önemli avantajı, fiyat ve imalat avantajı ve sürücü ihtiyacı olmadığı için piyasada biz hala fırçasız motorları günlük hayatımızda birçok alanda kullanıyoruz. Ama uzun süreli kullanımlarda arkadaşlar fırçasız motor tercih edilmiyor ne yazık ki. Sahneye fırçasızları alalım. Şimdi fırçasızların arkadaşlar temel prensibi şu. Burada hareket eden nokta mıknatısın bulunduğu nokta. Yani mesela bunda mıknatıs kısmı kasada bulunuyor. Burada ise arkadaşlar merkezde bulunuyor sargılarımız. Burada biz mıknatıs olmayan kısımları, yani kablo bağlantıları yaptığımız sargı kısımlarımızı hareket ettirmiyoruz. Ve bu şekilde manyetik alanda değişim sağlayarak sürekli normal motorun hareket prensibini burada manyetik alanları değiştirerek elde ediyoruz. Bunun için de bir sürücü kullanmamız gerekiyor. Bu konulara yabancıysanız arkadaşlar bir önceki videolarımızı inceleyebilirsiniz. Bir önceki videolarda bunu detaylıca anlattım. O videoları izledikten sonra bu videoya geçerseniz üretim konusunda daha fazla bilgiye sahip olacağınızı düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar normalde bunlar gördüğünüz gibi 3 çıkışı var ve bu 3 çıkışla beraber arkadaşlar uzun süreli çalışmalarda ve yüksek güç çekimi isteyen uygulamalarda biz bunları kullanıyoruz. Tabii bunların verimliliği yüksek olmasıyla beraber aynı şekilde elektrik enerjisi üretim kısmında da bizim dikkatimizi çekmekte. Şimdi buradaki en büyük etkenlerden bazıları dış kasadaki mıknatısın türü arkadaşlar. Mesela baktığımızda burada havalandırmak için sacımız delinmiş ve bunun dışında da şöyle odaklarsak sacımız delinmiş. İçerisinde yine rulman var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani özellikle fırçalı motorlardan en büyük ayrışan nokta genelde bu işlerin özellikle sürtünme konusunda biraz daha dikkat edilmesi ve uzun süreli kullanımlara uygun rulmanlar seçilmesi. Bu da bizi aynı şekilde elektrik enerjisi üretirken de işimize yarıyor. Buradaki mıknatısın kalınlığını şu tornavidamızın ucuyla referans alabiliriz. Aynı şekilde bir diğer motorumuzun kasasını inceleyelim. Bakın mıknatıs kalınlığı biraz daha fazlalaşmaya başladı. Bir sonrakine geçelim.
Bakın buradaki mıknatıs kalınlığımız diğerlerine nazaran daha fazla olduğunu görüyoruz. Yalnız baktığınız zaman zayıf bir çekim kuvvetine sahip. Çünkü bulunmuş olduğu görevde ihtiyacı olunan noktada çok yüksek bir kuvvete ya da çok yüksek bir performansa ihtiyaç duymaması. Mesela bu arada bu 3 fırçasız motor fotokopi makinelerinden genelde çıkıyor arkadaşlar. Tabii bu makinenin boyutuna göre buradaki fırçasız motorumuzun da büyüklüğü ve gücü değişiyor. Burada farklı boyutlarda bulunuyor. Bir de arkadaşlar mesela burada kasa dönüyor gördüğünüz gibi. Kasaya aynı şekilde mil bağlı. Yani biz bunu döndürdüğümüz zaman aslında kasaya entegre halde. Bir diğer fırçası motorunda ise arkadaşlar bakın mıknatısı merkeze koymuşlar ve dış kısımda sargı bulunuyor. Bu da aynı şekilde fırçası bir motor. Buna in runner deniyor arkadaşlar. Diğeri ise out runner diye geçiyor. Yani dış kasası dönüyor veya iç kasası dönüyor diye adlandırılabiliyor. Tabii bunlardan biz ne kadar enerji elde edebiliriz? Bunları inceleyeceğiz. Gene bir önceki videolarda detaylıca bahsettiğim buradaki kutupların değişme durumu ve buna karşı ne yapabileceğimizi detaylıca bahsettik. Şimdi arkadaşlar buradaki tabii diğer motorlar da var. Bunların biraz görevleri farklı. Onlara sonradan değineceğim. Zaten performanslarında da bunu göreceğiz. Buradaki elektrik enerjisini doğrultmak için de 3 kutuplu bir köprü diyot kullanıyoruz arkadaşlar. Daha sonra buna 3 fazlı köprü diyot diyoruz. Yani 3 farklı bağlantıyı doğrultabilecek bir diyot sistemi var içinde. Dikkat ederseniz arkadaşlar 50 amper 120 volt gayet yüksek miktarlarda enerjiyi üstünden doğrulturken sorun yaşamayacağımızı düşünüyoruz. Bir de üstüne hani alüminyum kasası var. Bu şekilde de uzun süreli akım geçişlerinde yani soğutmak istersek daha hızlı soğutma işlemi yapabiliriz ya da mesela bir yere montajlamak istersek gene aynı şekilde montajlayabiliriz. Bu arada 3 motorun da sargılarını bir inceleyebiliriz. Sargı sarım miktarlarını ve kalınlıklarını. Gene şu tornavida ucumu kullanacağım. Bakın yakına getirdim ve referans almanız açısından sargının kalınlığını şimdiden daha iyi seçebilirsiniz. Şimdi hemen peşinden bunu yaklaştırayım. Gördüğünüz gibi bu biraz daha kalın telle sarılmış arkadaşlar. Yine bunlar arkadaşlar dediğim gibi kaplamalı teller. Bu kaplamalı emayeli tel diye geçiyor arkadaşlar. Bu teller izolasyonu bulunduğu için aslında birbirine temas etmiyorlar. Bakın burada bir başka motorumuz var. Bunun kalınlığı biraz daha ince. Burada da biraz daha kalın. Buna göre bir öncekine göre biraz daha kalın bir motorumuz var. Sarımı. Şimdi arkadaşlar bunların tabii kasalarını montajlayalım. İlkten şu motorla başlayabiliriz. Ne kadar volt ürettiğini ve ne kadar akım çektiğini görmek açısından. Bu arada bunun kapağını montajlayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 3 çıkışa sahip. Şimdi bu 3 çıkışı arkadaşlar diyotumun 3 girişine bağlıyorum. Buradan da arkadaşlar voltajı izleyeceğiz. Burada bağlantı uçlarım proplarıma bağlandı ve artı eksi çıkışlarına uygun bir şekilde bağlıyorum. Şu an çıkış kısımlarına bağlantılar tamamlandı. Şimdi bir matkap yardımıyla burada ne kadar bir enerji üretiliyor, yani voltaj ne kadar üretebiliyoruz, bunu inceleyeceğiz.
Kapağı tam kapanmadığı için biraz yalpa yapıyor ama gördüğünüz gibi 7 volt civarı üretti. Şimdi burada tabii çekilen akım da önemli olduğu için biz burada bir yandan da akımı test edeceğiz. Bir önceki videoda arkadaşlar yük bağlamaya çalıştım. Daha sonra farklı bir ölçüm cihazıyla ölçmeye çalıştım. Orada cihazın kendisi de farklı akımlar çektiği için aslında videoların en sonunda her kategorinin en iyi performans veren motorlarını tekrar bu yöntemle ölçüm yapmayı planlıyorum. Şimdi burada akımı alalım tekrar. Şu an 10 amper. 10 ampere kadar akımlara şu an dayanabilir ölçü cihazımız. Burada ise değişken volt kısmını göreceğiz. Tabii ki akım çektiğimiz zaman voltajda ciddi bir düşme göreceğiz ama biz burada akım limitlerini görmeyi planlıyoruz. Sonra yük üstünde ayrıca deneyeceğiz. Ama şu ana kadar 10 ampere yaklaşan çok olmadığı için biz burada testimize hala multimetremize devam edeceğiz. Değişen durumlarda tabii ki daha farklı yüklerde bağlayacağız. Aslında bir kısa devre yapıyorum. Multimetreye yük olmadan bağlıyorum akım ölçmek için. Normal şartlarda eğer 10 amperi geçerse, bu modeldeki multimetre için söylüyorum, ciddi bir sorun olacak bunun için. Şu an ama biz denemeye devam ediyoruz. Kontrollü bir şekilde. Evet arkadaşlar, 1,5 amperi gördü. En azından hani akım miktarı gördüğünüz gibi iyi veriyor. Şu an ben bu matkabı neden kullanıyorum? Çünkü normal rüzgardan enerji üreteceğimiz için bu devirlerin üstüne çok çıkmayacağını farz ediyoruz. O yüzden şu an matkabın tur sayısı hatta hani normal bir pervanenin tur sayısıyla neredeyse kafa kafayadır yani. O yüzden biz referans olarak matkap kullanıyoruz. Yoksa buraya çok daha yüksek turlu bir cihaz bağlarsak eğer burada tabii ki çok yüksek voltajlar ve akımlar da görebiliriz ama biz bu devir limitlerinde ne göreceğimizi test ediyoruz. Şimdi arkadaşlar buradaki motorla artık diğer motorları sırasıyla deneyebiliriz. Yani buradaki motorun az çok verilerini gördük. Şimdi diğer motorlara geçebiliriz. Ben motoru hızlıca söküyorum. Sistemden ayırıyorum. Normalde arkadaşlar çıkışı tabii ki bir kondansatör bağlamak daha sağlıklı. Diyotumuzun çıkışına hızlı bir şekilde gözlem yapmak için şu an bu videoyu çekiyoruz. Videonun belki ilerleyen videolarda bunu daha detaylı bir şekilde en iyi performans verenleri deneriz. Şimdi arkadaşlar bu da dış kasası dönen bir fırçası motor. Şimdi içindeki rulman, burada bir rulman var. Bir de arka kısımda bir rulman var. Şimdi ben bunu deniyorum. Bu büyük ihtimal gördüğünüz gibi kablo sarım sayısı biraz az ama tel kalınlığı biraz fazla olduğu için bu akım derece seviyesi biraz daha yüksek. Voltaj kısmında herhalde yani çok yüksek şeyler görmeyeceğimizi tahmin ediyorum. Şimdi rulmanını oturttuktan sonra sistemimize bağlayalım. Bunu da diyotumuza bağlayalım. Düzelteyim şuradan. Şu an çıkışlarımız bunlar. Öncelikle ben voltu görmek istediğim için kafamda bir şey oluşsun diye bu bağlantıyı da yapıyorum. Kaç volt üretildiğini merak ettiğim için şu an bakıyorum. Şu an herhalde propları biraz ters bağladığım için oluşan voltajı eksi olarak görüyorum. Şimdi düzelteyim. Bakalım. Evet, ekran biraz daha düzeldi. Tekrar bir şarjımızı aldık elimize. Turumuzu başlatalım.
Evet. Bu da gene 7-8 voltlar civarında. Ama akım miktarı olarak bakalım. Ben daha fazla bir akım bekliyorum açıkçası bundan. Tabi göreceğiz. Evet. Bağlantılarını yapıyoruz. Şimdi oluşan akım miktarına bakalım. Evet arkadaşlar, 7 amperi gördü. Bu çok iyi bir şey. Yani 7 amperlik bir akıma ulaştık. Bu demek oluyor ki arkadaşlar, bir yük bağlamazsak bu bizim için bir sorun teşkil edecek. Çünkü son gazı vermedik. Şimdi biz yük olarak arkadaşlar bunu artık bir direnç bağlamamız lazım. Yani direncini arttırıp daha dengeli bir ölçüm yapmayı düşünüyoruz. Şimdi arkadaşlar direnci araya bir rezistans teli bağlıyorum. Isı yayan bir tel olduğu için yüksek güçle çekeceğini düşünüyoruz. Evet. Şu an arkadaşlar akım aktıkça sistemde inceleyebileceğiz. Tabi şu an düzenek biraz karmaşık oldu. Alanın bu kadar olduğu için maalesef rezistans telinin üstünden akım akacak. Bu sefer voltaj o kadar fazla düşmeyeceğini düşünüyorum. Çünkü voltaj dediğim gibi düşmesi sebebi aslında kısa devre olması ve orada voltaj çökmesi oluyor. O yüzden o kısa devre olduğu zaman çok yüksek miktarda akımlar çekiyor. Ve akım ölçüm cihazımız şu an için buna yeterli değil. O yüzden biz araya bir direnç kaynağı koyup daha kontrollü bir şekilde akımı çekeceğiz. Aynı zamanda voltaj o kadar dibe düşmeyecek. Yani o kadar dibe düşüp akıma kaymasını istemiyoruz. Şöyle bir bağlantılarımızı kontrol edelim. Şimdi arkadaşlar burada direnç çok yüksek olduğu için, şu mesafe çok hani direnç olarak yüksek olduğu için doğru düzgün bir akım göremiyoruz. Biz buradaki mesafeyi biraz daraltarak akımı, evet, akımın arttığını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi biz biraz daha daraltacağız. Kontrollü bir şekilde direnci yaklaştırıyorum. Dikkat edersiniz ki gene aynı şekilde, bu arada voltaj kısmını doğru bağladık mı diye bir kontrol ediyorum. Şöyle bir şey yapabiliriz. Oluşan voltajı daha net görebiliriz diye düşünüyorum. Şu an daha deminki voltaj miktarları biraz hatalıydı arkadaşlar. Evet. 6 volt 700 miliamper gördük. Şu an tabi biraz daha yaklaştıracağım. Bu arada bu tel ısınıyor. Yani sonuçta burada elektronlar akarken ben telin biraz aralığını açtım. Elektronlar akarken sonuçta akım bir ısıya sebebiyet veriyor. Şimdi tekrar biraz daha yaklaştırdım. Şu an akım limitlerini görmek istiyorum. Şu an biraz daha yakın alacağım. Akım miktarını biraz daha arttırmak istiyorum. Limitleri daha iyi görmek için. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ne oldu? Akım miktarım arttı. Voltajım 5 volt civarında. Aslında elektrik kazancımız biraz artmaya başladı. Yani limitlerimizi kullanabiliyoruz. Bu kontrol bir şekilde biraz daha direnci kısaltıp daha fazla akım akmasını sağlayacağız.
Evet, 5 voltta akımımız yükselmeye başlıyor. Bu iyi bir şey aslında. Şu an 10 watt civarını herhalde görmüşüzdür diye düşünüyorum. Bir yandan da çıkan, şu an gözükmüyor ama buradan bir dumanımsı bir şey çıkıyor ısı anlamında, etrafa yayılan ısının durumundan kaynaklı. Şu an biraz daha kısalttık direncimizin yolunu. Bu motor bizi biraz heyecanlandırdı. Evet, 2,5 amper 4 volt civarı, yani 10 wattın üstüne çıktık gibi. Şu an biraz daha daralttım. Daha fazla akımın akmasını istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 12 watt civarına çıkabildik. Bu güzel bir rakam aslında. Günde yani telefonunuzu bir power bank gibi şarj edebilir. Hani olağanüstü durumlarda enerjiye ihtiyaç olduğu zaman arkadaşlar bunlar çok çok daha kıymetli bu bilgiler. Şu an biraz daha kısalttım. 12 watt civarında arkadaşlar. Tabi biraz daha artık son. Evet. Dikkat ederseniz voltaj buradan 3 civarlarına düştü. Akım burada arttı. Sanki birbirlerine bir aktarım varmış gibi oldu yani. Şu an 12 watt civarında bu devirlerde maksimumu aldık. Şimdi düşürdükçe aslında akımın arttığını göreceğiz ve voltajın düştüğünü göreceğiz. Artık voltajımız çok tutunamıyor akım miktarı arttığı için ama en idealini biz 12 wattlık enerjide yakaladık gibi. Bundan sonra da çok daha zorlamaya da gerek yok. Biz burada farklı bir motora geçelim artık. Ama motorumuz gayet iyi performans verdi diyebiliriz. 12 wattta bu boyut için. Yani hiçbir işlem görmemiş bir avuç kadar bir motor için iyi. Ve şunu değinmek istiyorum. Bu mıknatıslar arkadaşlar güçlü olmayan mıknatıs türlerinden. Zayıf bir mıknatısa göre buna çok yüksek miktarda diğer motorlara nazaran, bir önceki serileri izleyen arkadaşlar bilir. Gerçekten çok düşük performans gördük. Şimdi bir sonraki motora geçiyorum arkadaşlar. Her zamanki gibi ilk önce bunun voltaj limitlerini görmemiz gerekiyor. Ona göre rezistans telimizde bir mesafe tayin edeceğiz. Ve kontrollü bir şekilde bunun akımını ölçeceğiz. Bunun için bağlantılarını yapıyorum. Tabii ki kapladığı hacim olarak bakarsanız bu motor daha küçük ve daha az performans gösterebileceğini düşünüyoruz. Çünkü şartlar aynı gibi. Sadece voltajda biraz daha farklı bir sonuç alabiliriz. Dikkat ederseniz sargısı daha inceydi. Daha yüksek adetle sarıldığı için bir voltaj gibi göreceğiz. Yani diğerine göre daha iyi bir voltaj göreceğiz ama akım değerinde de diğerinin arkasında kalacağını düşünüyorum. Şu an bakalım. Şu an sadece aslında volt göreceğiz. Bu multimetreye bakabilirsiniz. Sonra bunun akım limitlerini de zorlayacağız arkadaşlar. Şu an matkabımızı koyalım. Evet. Ters bağladık ama olsun. Eksi artı olarak referans alabilirsiniz. Matkabımızı koyalım. Evet. 11 volta kadar çıktı. 11 voltu gördük. 11 voltta şimdi ne kadar akım çektiğimiz zaman kaç amper kaç volta düşüyor? Hangi motor bize daha fazla yarar sağlıyor göreceğiz. Şimdi devremizi tekrardan kuralım. Şu an sistemi kurduk. Tekrardan bir deneme yapacağız. Şu an diğer örneğimizde aslında bu kadar direnç mesafesinde yeterli olduğunu gördük. Şimdi direkt bu direnç mesafesiyle başlıyoruz arkadaşlar. Şu an bakıyoruz arkadaşlar. Evet. Şurada gördüğümüz gibi arkadaşlar 2 volta 4 amper kadar, yani 8 wattlık bir enerji ürettiğimizi tespit ettik. Şimdi biraz daha zorlayalım. Akım miktarını arttıralım. Bakalım ne oluyor. Yani voltaj ve akım dengesi en yüksek miktarı hangi mesafede yakalıyoruz? Bunu göreceğiz. Şimdi hızlandıralım. Evet, şu anda yaklaşık gene 8 watt civarlarında, aslında beklediğimiz bir oran. Yani 8 wattlık bir enerji üretiyoruz. Tabi bu gene bu boyutta biraz daha küçük, fena sayılmaz diğer motorlara göre. Şimdi arkadaşlar biraz daha hacmi büyüteceğiz. Daha farklı motorlara geleceğiz. Ve burada voltaj ve amper arasındaki ilişkiyi ve motorlardaki sargı sarım miktarı ve kablo kalınlığının az çok neyi işaret ettiğini anlamış bulunmaktayız. Şu an biraz farklı alanda çalışan bir motor inceleyeceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an bu epey büyük bir motor ve bir farkı var arkadaşlar. Bunun mıknatısları arkadaşlar neodimyum mıknatıs ve bu çok büyük bir manyetik alana sahip. Ve bu şekilde zaten kablo kalınlıklarını görüyorsunuzdur. Neredeyse diğer motorla hiç alakası bile yok. Bundan arkadaşlar yüksek akım bekliyoruz. Dediğimiz gibi bunu biraz daha zorlayabileceğimizi umut ediyorum. Hatta elimdeki cihazları da belki zorlayabilir. Tabi ondan sonra finalde biraz üzerinde düşüneceğiz. Şimdi bunu teste geçebiliriz. Bunu arkadaşlar bağlıyorum yine köprü diyotuma. Kendi enerjisini üretmek isteyen arkadaşlar için gerçekten üstüne düşünülecek birçok veriye sahip bu video. O yüzden hazır balık tutma peşinde olan, hızlıca bir video izleyeyim ve hemen bundan ne yapacağımı öğreneyim diyen arkadaşlarımız ne yazık ki uzun vadede arkadaşlar çok verimli olmuyor bu yöntemler. Onlara özellikle söylüyorum. Burada mantığını kavramaya çalışın ki daha kalıcı bilgi, yani balık tutmayı öğrenin. Daha kalıcı bilgiler sizinle beraber olsun. Şimdi gene arkadaşlar voltaj kısmını ölçeceğiz ilk aşamada. Kaç volt üretildiğine bakalım. Aynı devirde aynı matkabı kullanıyorum ki aynı devir miktarlarını inceleyelim. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar 5 volta yakın bir gerilim elde ettik. Tabi motor daha büyük, daha güçlü dedik ama 5 volt. Bunun tabi genel sebebini zaten diğer videolarımızı izleyen arkadaşlar biliyordur. Buradaki voltajımızın düşük olma sebebi bu motorun daha düşük voltajlarda çalışması ve bu voltajlarda daha yüksek güç üretmesi. Yani bu motorun asıl kabiliyeti akımda meydana gelecek. Şimdi biz akım kısmını incelediğimizde bunu daha iyi anlayacağız. Yani ne kadar akım çektiğimizi gördüğümüz zaman aslında bu motorun gerçek performansını o zaman görmüş olacağız. Ama bu devirlerde bu motordan 5 volt civarında bir gerilim alabiliyoruz. O yüzden tabii kullanacağımız proje için bu tur sayısı yeterli mi değil mi artık o izleyenlere kalmış. Ona göre kendi planlamalarını yaparlar. Tabii bunun da çözümler var aslında. Bunu söküp bağlantı çeşidini değiştirip veya komple sargısını söküp uygun devirlerde ihtiyacınız kadar voltaj üretmek için uygun sargı kalınlıklarına ve turlarıyla beraber motoru yenileyebilirsiniz. Bu dediğim olay tüm motorlar için geçerli arkadaşlar. Ama biz şu anda sadece motorların orijinalleriyle deniyoruz arkadaşlar. Şimdi bunun akımını ölçelim. Şimdi bağlantımızı yaptık arkadaşlar. Evet. Tabii finalde çok daha sağlam bir motoru da inceleyeceğiz. Onu da şimdiden söyleyeyim. Sabreden arkadaşlarımız sondaki sürprizimizi de görecekler. Evet arkadaşlar, tutturmak için bir timsah ağız bize gene lazım.
Evet. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 1 amper çektik. Tabii ki bu amperi arttırmak için hepinizin bildiği gibi direncimizi azaltıyoruz ki akım daha yüksek miktarlarda akabilsin. Şuradaki mesafeyi kısaltarak akımın daha fazla akabilmesini sağlıyoruz. Çünkü ürettiğimiz voltaj miktarı bu dirençte maksimum okuyabildiğimiz kadar akım vermekle limitliyor. Zaten ilk videoları izleyenler formüllerden tam olarak nereden geldiğini daha iyi anlayacaklardır. Tekrar başlıyoruz. Evet, gene voltajımız düşük olduğu için gerçekten akım miktarını limitlerine ulaşamıyoruz. O yüzden bu mesafeyi biraz daha daraltmayı düşünüyorum. Şu an bakalım durum ne olacak. Evet. Şu an 5 watt gibi görünüyor. Ama biz bunu daha çok kısaltıyoruz arkadaşlar. Şu an neredeyse kısa devre yapacak seviyeye kadar düşürdük. Evet, artık dumanlar çıktığını belki görebilir misiniz bilmiyorum ama şöyle bir anlamda artık rezistansımız kızardığını düşünüyorum. Şu an ben ışığı kapatıp aslında burada oluşan büyük ihtimal kızarıklık oluyor. Onu ışık altında göremiyorsunuz. Şimdi ben ona geçiyorum. Şimdi ışığı kapattım. Evet. Şurada oluşan kızarıklığı görmüşsünüzdür. Şu an tabii ki biz bunu daha ne kadar zorlayabiliriz onu yapacağız. Şu an bunu biraz daha kısaltıyorum. Gördüğünüz gibi 5 amperi yakaladık. Biraz daha zorluyoruz artık. Daha direkt bunu ağzına bağlayalım. Tam bir kısa devrede kaç amperi gördüğünü görelim. 7 amperi görüyor arkadaşlar. 7-8 amperi. Tabi bu turda üretilen miktar bu kadar. Bir de kablolar içerisinde de arkadaşlar direnç var, ister istemez çok fazla bağlantı yaptık. Bağlantılar da ince kalıyor. Ve bu şekilde aslında akım da bir sınırlanıyor. Normalde bu motorda daha yüksek akımları da görebiliriz. Şimdi arkadaşlar sahnemize yüksek voltajlarda çalışabilen fırçasız motor getirelim. Çok iyi performans alacağımızı düşündüğüm. Arkadaşlar bu da aslında bir fırçasız motor. Bu yüksek voltaj bir fırçasız motor. O yüzden arkadaşlar biz burada daha farklı bir sonuç alacağımızı düşünüyoruz. Şimdi ben bunu zaman kaybetmeden bağlantılarını yapıyorum arkadaşlar. Evet. Başta ne kadar volt ürettiğini merak ettiğim için arkadaşlar hemen ona geçiyorum. Şu an çıkışlarını bağladım. Evet arkadaşlar, 70 volt. Çok iyi bir rakam. Bu motor bu devirlerde çok yüksek voltajlara çıktı. Şimdi normal şartlarda arkadaşlar hani diğer motorlardan da, step motorlardan da yüksek voltajlar alabiliyorsunuz ama akım çektiğiniz zaman bu voltaj gerçekten çok düşüyor. Yük altında gerçek gücü görüyorsunuz. Şimdi biz bunun gerçek gücünü bulmaya çalışalım. Gene aynı şekilde devremize bağlayacağız. Rezistans telimize bağlayacağız ve bakalım durumu ne olacak. Şimdi arkadaşlar burada voltaj yüksek üretildiği için şimdi rezistansın payını biraz daha fazla bırakacağım ki daha sağlıklı bir değer okuyabileyim. Şöyle bağlantısını yaptık arkadaşlar. Tel çok ciddi anlamda kızarıyor. Şimdi tekrar inceleyelim. Lambayı söndürüyorum bu sefer.
Telimiz gerçekten iyi uzuyor. Şu an epey bir ısındı. Ben bunu biraz daha geriden vereyim. Telim çünkü çok kopma aşamasına geliyor. 15 volta 4 amper. Baktığınızda güzel bir rakam. Hem 15 volt alıp bir de akım olarak 4 amper aldığımız zaman arkadaşlar bildiğiniz gibi 60 watt civarına ulaşmış olduk. Yani diğer ürünlerden 5'er watt 10'ar wattken bu ürünümüzden 60 watt alabildik. Şimdi ben bunun biraz daha tabii ideal akım ve voltaj değerlerini bulmak için rezistansla biraz mesafe oynaması yapacağım ve en yüksek alacağımız limiti baz alacağım. 20 volta 2 amper artık yani 60 watt'a limitlendiğini söyleyebiliriz. Yani bu devir için geçerli arkadaşlar. Daha yüksek devirli bir matkap getirdiğimde, hatta şöyle deneyelim. Yani aslında bu şeyin limiti 60 volt diyemeyiz. Ya da diğer motorlarda da 5 wattlık motor diyemeyiz. O devirde üretebildiklerini biz ifade ediyoruz. Diğer matkabı aldık. Bu biraz daha yüksek devirli arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar 70 watt'a kadar çıktığımızı tahmin ediyorum. Yani devir arttıkça aslında arkadaşlar daha fazla biz voltaj ve akım sağlayabiliyoruz. Bunun temel sebebi nedir arkadaşlar? Tabii ki de manyetik alanın içerisinden iletkenimizi hareket ettirmek ya da iletkenin üzerinden yüksek hızla değişken bir manyetik alanı hareket ettirmek. Bu iki ihtimalden dolayı oluşturduğumuz voltaj miktarı ve akım miktarı buna göre değişiyor. Sonda bir değerlendirme videosu çekeceğim bu videodan sonra. Gördüğünüz gibi arkadaşlar fırçasız motorlar daha yüksek performans sağlıyor. Tabii en nihayetinde en iyi ürün kendi yapacağınız ürün olacak arkadaşlar. Neden? Çünkü buradaki ürünler arkadaşlar hep belli bir voltaj aralığında ve belli bir akım limitinde çalışması için tasarlanmış ürünler. Kimileri çok güçsüz, kimileri fazla yüksek devirler için uygun. Bunun için ideal bir tasarımı en güzel siz yapacaksınız. Bu tasarımın püf noktalarını da bir sonraki videoda inceleyeceğiz. Bu en iyi performans veren motorumuzu da söküp içini inceleyeceğiz. Her grubun enlerini koyacağız ve bunlar arasındaki bağlantıyı tam anlamıyla ortaya koymaya çalışacağız. Bu şekilde de arkadaşlar kendi yapacağınız ürün ve tasarımlarda faydalı olacağını düşünüyorum. Bu videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Temeli tekrardan gözden geçirmek isteyen arkadaşlar olursa oynatma listemizi inceleyebilir. Temel mantığı iyi oturttuktan sonra kendi yapacağınız ürünlerden bu akım miktarları ve voltaj miktarlarına çok rahat ulaşabileceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Şimdiden kendinize iyi bakın.